Arkadaşlar, Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da el aracının kullanımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, A dört boyutunda bir sayfa oluşturuyorum. Evet, şuraya bir tane şekil çiziyorum arkadaşlar. El aracı gördüğünüz gibi burada arkadaşlar, kısa yol tuşu olarak H tuşuna basarak kullanabilirsiniz. El aracı sayfada sayfayı taşımamıza yarar arkadaşlar. Şu an önümüzdeki açık olduğum sayfa A dört boyutlu sayfamız olduğu için A dört boyutlu sayfamızı hareket ettirebiliriz arkadaşlar. İstediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi seçim aracına bas arkadaşlar, içindekini hareket ettiririz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi A dört boyutlu sayfamızı hareket ettiremiyoruz. Fakat el aracıyla istediğimiz yere taşıyabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.